Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada B M C'nin Ankara'daki üretim üssünde sizleri ağırlamak bizim için büyük bir mutluluk. B M C olarak önümüzdeki dönemde savunma sanayiye yönelik tüm üretimimizi bu gördüğünüz tesislerimizde gerçekleştireceğiz. Yaklaşık bir milyon metrekarelik büyük bir kampüs olarak tasarlanan bu komplekste başta yeni Altay tankımız olmak üzere birçok farklı paletli ve tekerlekli zırhlı aracı imal edeceğiz. Yine bu kampüs içinde sizlerin de gördüğünüz üzere yerli ve milli dört yüz, altı yüz, bin ve bin beş yüz beygirlik güç gruplarının üretiminin yapılacağı B M C Power tesislerimizde yer alıyor. İnşallah bu tesiste yapılacak üretimlerle Kirpi, Amazon ve Vuran'dan sonra Altay tankının fırtına obüsünün ve yeni nesil zırhlı araç gruplarının birçoğuna ülkemizin tarihinde ilk defa yerli ve milli motor ve transmisyon tedarik eder hale geleceğiz.
Aynı alanda tank ve diğer zırhlı araçların farklı arazi koşullarında testlerin yapılabileceği bir test sahası da tasarladık ve tamamladık. Zırhlı araç test alanımız dünyadaki örnekleriyle kıyaslandığında en gelişmiş seviyede ve bir zırhlı araç tesisinde ihtiyaç duyulan her türlü modern test imkanlarına da sahiptir. Ayrıca entegre lojistik destek faaliyetleri kapsamında modern bir eğitim merkezi de bu tesisimizde yer alıyor. Tabii ki burada en önemli ve heyecan verici üretimimiz yeni Altay tankımız olacak. Çünkü yerli ve milli tank projesi ülke olarak yirmi beş yıllık hayalimiz. Kıymetli misafirlerimiz, bugün gerçekten çok mutlu ve heyecanlıyız. Çünkü seri üretim içinde artık geri sayıma başladık. Arifiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin talepleri doğrultusunda yerin yeni gereksinimlere uygun olarak tamamen baştan tasarladığımız yeni Altay'ı seri üretime hazır hale getirdik. Biz tankımıza yeni Altay diyoruz. Çünkü Savunma Sanayi Başkanlığımızın koordinatörlüğünde Türk Silahlı Kuvvetlerimizin uzman personelinin değerlendirmeleriyle ilk yola çıkıldığı zamana kıyasla çok daha farklı yeni bir Altay tankı geliyor. Ordumuzun güncel ihtiyaçlarına ve muharebe sahalarındaki son gelişmelere göre hazırlanmış, ileri teknolojilerle donatılmış, dünyada parmakla gösterilecek, aynı bayrağımızdaki ay ve yıldız gibi parlayacak yeni bir yeni yeni nesil bir tank üretiyoruz. Bu vesileyle himayelerinde bu projeyi yürüttüğümüz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Sayın Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler, Sayın Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor Haluk Görgün, Savunma Sanayi Başkanlığı personelimize, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin farklı kademelerindeki tüm personeline, savunma sanayi ekosistemindeki tüm paydaşlarımıza ve elbette bunun için gece gündüz durmadan çalışan B M C personelimize teşekkürlerimi sunuyorum. B M C olarak yeni Altay tankı başta olmak üzere ülkemizin daha aydınlık günlere ilerlemesinde bize güç verecek savunma sanayi araçları üreterek bu ülkeye olan vefa borcumuzu ödemek için canla başla çalışmaya devam edeceğiz.
Evet, sağ olun.
Böyle güzel, anlamlı bir günde sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek e, bu tesislerde sizlere hoş geldiniz diyorum. E, biraz evvel Fuat Bey tesisle ilgili kısa bilgilendirme yaptı. Ben aslında e, bu tesisi hem projelendirilmesi hem faaliyete geçecek ve daha sonraki fonksiyonları da düşündüğümüzde bir zırhlı araç mükemmeliyet merkezi olarak da e, tamam, tanımlamanın yerinde olacağını düşünüyorum. Hem zırhlı araç üretimleri hem zırhlı araçların ihtiyaç duyduğu e, motor ve güç aktarma e, üretimlerinin yapılacağı bir kompleksteyiz. E, sekiz yüz kırk dönümlük bir arazi içinde işte geçtiğimiz Mayıs ayında Fuat Bey ile yine burada birlikte temelini attığımız e, tank üretim tesisinin e, bina ve inşa faaliyetleri hızla devam ediyor. Bu sene söz verdiğimiz üzere ilk seri üretimden çıkacak tanklarımızı kahraman ordumuza teslim ediyor olacağız. Şu anki planlamalarımız Ağustos ayı içinde tesisimizi de e, görkemli bir törenle e, açarak e, ihtiyaç duyulan tüm zırhlı araçlarımızın e, üretimi için süreci başlamak, başlatmak ve devam ettirmek. E, Yürüttüğümüz Altay Tankı projesi toplumumuzda hakikaten e, merakla, heyecanla beklenilen, yüksek teknoloji içeren e, bir platform. Bu platform için yaklaşık e, altı yüzün üzerinde firma çalışıyor. Tabii ki ana yüklenicimiz B M C. B M C ile birlikte yakın çalışan Aselsan, Roketsan, Havelsan, M K E gibi firmalarımızla birlikte biraz evvel de ifade ettiğim yaklaşık altı yüz firma gece gündüz çalışıyorlar. Biz iki bin yirmi beş yılı içinde burada üç tane tankı teslim ettikten sonra önümüzdeki yıl on bir tane, sonra takip eden yıl kırk bir tane ve otuz tane olmak üzere T bir olarak adlandırdığımız ilk seksen beş aracın teslimatını yapacağız. Sonra iki bin yirmi sekiz yılı itibariyle T iki konfigürasyonunda toplamda yüz altmış beş tane tank bu tesislerden çıkarak kahraman ordumuza teslim edilecek olacak. Bu tankın, üretilen tankın harekat kabiliyeti bakımından ateş gücü, beka, komuta kontrol ve yardımcı sistemleri göz önünde alındığında sözlerimin başında hemen ifade ettiğim gibi yüksek teknoloji içeren birçok alt sistemi var. Bu alt sistemlerin de geliştirilmesinde şirketlerimiz Savunma Sanayi Başkanlığı Kara Araçları Dairemizle birlikte koordineli bir şekilde çalışıyorlar. Tabii ki burada üretilen tankların kendileri Karargah olarak da kullanılabilecek nitelikte, eğitim merkezi olabilecek nitelikte de farklı konfigürasyonda e, kara kuvvetlerimizin ihtiyaçlarına yönelik olarak e, konfigüre edilip teslim edilecek. Biz e, kara araçlarında Allah'a çok şükür e, çok ülke olarak dünyada e, e, çok kıymet gören bir e, konumdayız. E, tüm ürettiğimiz zırhlı araçlar e, yaklaşık elli ülkeye ve yaklaşık dört bin beş yüzün üzerinde şimdiye kadar araç e, teslim etmiş durumda kara araçları üreten firmalarımız. Geçtiğimiz yıl, e, geçtiğimiz ay e, İzmir'de yaptığımız törenle kara araçlarımızdan Kirpi ve Vuran araçlarının yüz tanesini yine Kara Kuvvetleri Komutanlığımıza ve Jandarma Genel Komutanlığımıza yerli motorlarla, Tuna motorlarımızla teslimatını gerçekleştirmiştik. Hem motorlarda hem güç aktarma organlarında yerlileştirme çalışmalarımız devam ediyor. dört yüz beygir, altı yüz beygir, sekiz yüz beygir, bin beygir ve işte bizim Altay tankımızda kullanacağımız bin beş yüz beygirlik Batu motoru hemen yanımızda gördüğümüz tesislerde tasarlanıyor ve üretiliyor. Bu motor ve güç aktarma sistemlerinde de yurt dışına bağımlılığı ortadan kaldırıp kara araçlarındaki tüm sistemlerde de ürettiğimiz motorları ve aktarma organlarını kullanıyor olacağız. Bu anlamda faaliyet gösteren gerek motor geliştirme gerek transmisyon geliştirme e, faaliyetlerinde e, emek veren firmalarımız var. Her birlerini e, tebrik ediyoruz. Her birinin ürettiği ürünler bizim için kıymetli. Yerlilik ve millilik oranını artırmada e, e, yaklaşımlarımız e, devam edecek ve yurt dışına bağımlılığı en aza indirme, ihtiyaç duyduğumuzda kendi kendimize yetebilme e, anlayışımızı sürdüreceğiz. Tabii ki burada Sayın Cumhurbaşkanımızdan aldığımız e, güven, bizlere sunduğu fırsatlar, verdiği vizyon ve bizlere yüklediği misyonla birlikte elimizden gelenin her birini savunma sanayindeki tüm şirketlerimizle birlikte el birliğiyle, gönül birliğiyle gece gündüz çalışarak e, hedeflerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Bugün burada sizi bu üretim tesisinde ağırlıyoruz, beraberiz. Sabah itibariyle de e, günün başında yeni nesil araçların sekiz çarpı sekiz ve altı çarpı altı araçların imza törenini gerçekleştirdik. İşte hemen akabinde de Altay Tank projemizdeki yürütme kurulu toplantımızı da şirketlerimizin üst düzey yöneticileriyle beraber Savunma Sanayi Başkanlığı'nda yaptık. Süreçlerimiz planlandığı gibi çok şükür ve söz verdiğimiz şekilde teslim edilecek şekilde devam ediyor. Ben katkı sunan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.